Evet arkadaşlar, bisiklet sürüyorum. Oh, hadi gir. Sürü, sürtünüyor, patenaj yapıyor oğlum. Sürtündü. Arkadaşlar vallahi billahi sürtünüyor. Çok fena sürtünüyor. Bak. Araba çıkıyorsa sıkıntı olur. Öyle böyle. Allah. Arkadaşlar pardon, yere düştüm de. Of, acele etmeyecektim ya. İlk defa düştüm lan. Gördünüz mü arkadaşlar düştüğümü? Çok acıyor. Neyse dayanacağım bu acıya. Hala sürüyorum. Ay. Evet. Tutacağım derken bisikleti, bisiklet üstüme düştü. Allah. Kaya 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 kaya. Hadi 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 hadi. Oğlum dünya ters olacak. Yeter. Aha, en sevmediğim yol işte bu ya. Neyse hız, hız basalım. Hız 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 hız. Bugün başıma bela açtık. Nazar çarptı. <laughs> Oğlum ben de gidiyorum lan.